Ne arıyorsun orada?
Ananı arıyorum.
İnsanoğlu her şeyi öğrendi ama insan olmayı öğrenemedi. Nankör insanlar.
Devam ki.
Devam.
Devam.
Bilmece ne kadar zeki olduğunu gösterecek. Bakalım çözebilecek misin? Odada 5 kız kardeş var. Pelin kitap okuyor. Selin yemek yapıyor. Azra satranç oynuyor. Eylül de müzik dinliyor. Peki 5. kız kardeş ne yapıyor? Cevabını yorumlara yazmayı unutma.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötü isim.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam Meskort diyeceğim.
Siktir git, senin amına koyayım ben.
Oğlum o senin abin amına. Annesini meze tabağı yapıyor ya.
Sen buna beat mi yaptın sen buna amına kodum? İşsiz köpek. Şarkı mı yaptın sen buna?
Bırak beni. Şimdi gol atacağım. İzle bak.
Hasretin cana yetti yar.
İki tane tost, çiğ kaşarlı, bir de ajda bardağı çay, tamam mı? Hadi bakalım koş. Hadi koş.
Hocam iyi dersler. Arkadaşlar parasını kaybeden var mı?
Alo. Buldum.
Neredesin kardeşim?
Sonunda gelebildin yani.
Kaç para kaybettiniz? 200.
600. 50. 70. 5000.
Hocam galiba yanlış sınıftan çıkayım. 300. Kaç tane yüzük vardı? 2 mi?
Baba? Ne yapıyorsun oğlum sen tuvalette?
Duş aldım baba.
Bu saatte.
Evet, biraz terledim de ondan.
-4 derecede. Laptopla ne yapıyorsun oğlum sen?
Laptopla mı? Film izliyordum baba ya.
İçeriden gelen atış sesleri neydi oğlum?
Düğün klibi izliyordum ya ben. Ondan dolayısıyla oradan geliyor. Lan oğlum yazdı bak canımı sıkma benim. Evin betini bereketini kaçırdın ya. Yeter ya.
Oğlum ateşe su dökerken destur çek ya.
Ne alaka amına koyayım ya?
Öyle derler.
Lan siktir et boş ver.
Ateşe su dökerken destur çekin derler.
Destur amına koyayım hadi.
Yani şimdi itfaiyeciler ateş söndürürken destur mu diyor hep anasını satayım?
Ben bilmiyorum, öyle diyorlar ya. Diyorlar.
I'm gonna reply or Peter. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Bu saç tıraşımla, bu giyinişimle adamın anasını avradını sike.
Ne yapayım? Evde oturuyorum, sıkılıyorum, namazımı kılıyorum. Başka bir şey yapamıyorum.
Hayır, bu sevgi değil, 2 ayda bu. Kuş bile ne 3 ayda yavruluyor kız.
Usta. Ne oldu?
Ben oldu bana usta.
Bir şey yok lan.
Tamam. Usta.
Tamam lan yok Esin.
Usta oldu ya.
Oğlum bu şey...
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Ayakkabımın altı delik ya, altı! Yapıştırıyorum, yapıştırıyorum, yine su alıyor lan!
Anan amına koy.
Sigarasız 8. günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şey. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan.
Ağlayasım gelmiyor aşkım.
Şu dilimi sik.
Düşenin dostu olmaz derler ama biz ayaktayız. Bizim de dostumuz yok. Hepsi dost görünümlü düşman.